Evet canlar, bu videomda deyim yerimdeyse sizlere mucize gibi bir hareket tanıtacağım. Çok kolay, herkes tarafından yapılabilir. Özellikle çocuklar, bebekler zaten kendiliğinden yapıyorlar bunu. Hemen hemen her yerde uygulanabilir. Çok kısa sürede yapmakla çok güzel sonuçlar alınabilir. Ve her derde deva bir harekettir. Öncelikle vücut sıkılaştırmaya yarar. Gün boyu yaptığınızda, mesela diyelim ki spor yapıyorsunuz. İşte günde en ideali yarım saat yaptın, bir saat yaptın, haftada belli bir süre yaptın. Fakat günün geri kalanında çok büyük bir bölümde işte evde oturuyoruz, bilgisayar başında oturuyoruz ve oturarak geçiyor. Bu sürekli yaptığında, işte saat başı yarım saate ve her aklımıza geldiğimizde yaptığımızda bedenimize o faydalı stresi vererek devamlı alarmda çalışır hale getiriyor kaslarımızı. Ama bununla da bitmiyor faydaları. Daha ben bunu sonradan öğrendim. Ben hep bunu vücut sıkılaştırma olarak paylaşıyordum ve nefes tutmayla birlikte, kuvvetli nefes vermelerle birlikte kilo vermeye yardımcı oluyor. Daha sonra psikiyatrist arkadaşlardan da öğrendim ki bu psikiyatride öfke ve duygu kontrolü için kullanılan muazzam bir teknikmiş. Bedenimize ve zihnimize de şu mesajı veriyoruz. Seni ben sıkarım, ben bırakırım. Mucize gibi bir hareket. Gelin bir tekrar yapalım. Ayakta yapmak daha iyi oluyor ama eğer ayakta yapamıyorsanız otururken de yapabilirsiniz ya da ofistesiniz, okuldasınız, o an ayağa kalkamıyorsunuz ama rahatlamak istiyorsunuz, konsantrasyonunuzu tekrar arttırmak istiyorsunuz, otururken de yapabilirsiniz. <clears throat> Evet, mucize gibi bir hareket. Bacaklarımız omuz hizasında açık. Evet. Çok derin bir nefes alırken bütün vücudumuzu kasacağız ama tepeden tırnağa kadar yüz ve boyun dahil olmak üzere yüz ve boyuna da lift-up etkisi yapıyor. Parmaklarımızı da kasalım, el ve ayak parmaklarımızı ki zihnimize iyice seni ben sıkar ben bırakırım mesajını vermiş olalım. Eğer tırnaklarınız uzunsa bu şekilde de kasabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de kasabilirsiniz. Ama lütfen kuvvetlice nefes alıp nefesinizi tutarken kasabildiğiniz kadar her yerinizi kasıyoruz. Tamam. Haydi bakalım, güzelce nefesini ver. Şimdi kocaman bir nefes al. Ve tüm bedenini kas, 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 kas. Karnımı iyice içime çektim. Kollarım kasılı, yüzüm, boynum, bedenim, ayak parmaklarım, her yerimi kasıyorum ve nefesimi tutabildiğim kadar tutuyorum. Artık dayanamayacağınız noktaya geldiğinizde rahatça nefesinizi verin. Ve tüm bedeninizin tepeden tırnağa rahatladığını hissedin. Haydi şimdi bir kere daha yapalım. Çok basit gibi görünüyor ama etkileri hakikaten inanılmaz. Sürekli yapmanızı öneririm. Evde, ofiste, okulda, her yerde. Faydaları saymakla bitmiyor. Konsantrasyonu geri toparlamaya da çok yardımcı oluyor. Evet. Bacaklarımız omuz hizasında açık. Nefesimizi güzelce veriyoruz. Kocaman bir nefes al.
Ve kollar, parmaklar tepeden tırnağa bütün bedenini kas. Karnım iyice içeride. Kalçalarımı, bacaklarımı, her yerimi kasıyorum ve nefesimi tutuyorum. Tabii şu anda bir yandan sizinle konuşuyorum. Siz konuşmadan yapın bunu. Ve nefesini ver. Rahatla. Bunu sadece vücut sıkılaştırma için değil canlar. Söylediğim gibi öfke ve duygu kontrolü için de yapabilirsiniz. O gün sizi zor bir gün mü bekliyor? Zorlu bir müşteriyle toplantıya gireceksiniz. Ya da her gün, şu anda global bir kaos içindeyiz. Her gün bizi stresli şeyler bekliyor. Lütfen sabahları bunu yaptığınızda hakikaten stres seviyenizi düşürüp güne 2-0, 3-0 önde başlamanızı sağlayacaktır. Eğer uyku sorunu çekiyorsanız akşamları bunu yaptığınızda yatmadan önce de yapabilirsiniz. Stres seviyenizi düşürüp çok güzel rahatlamanızı sağlayacaktır. Evet, haydi güzelce alalım nefesimizi. Bacaklar omuz hizasında açık. Kocaman nefesini al ve derince tut, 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 tut. Çok derine kadar tut. İyice kas kendini. Karnımı sırtıma yapıştıracakmış gibi yapıyorum. Kalçalarımı öyle bir kasıyorum ki içeriye girecekmiş gibi. Bacak kaslarımı kemiklerime yapıştıracakmış gibi kasıyorum. Ellerim, ayaklarım, her tarafım ve güzelce nefesini verirken iyice rahatla. Gün boyu bunu ayağa her kalktığında yaptığında, aralarda, molalarında, yatmadan önce, uyandığında gün boyu yapılacak mucize gibi bir harekettir. Bir de ben bunun yarım yapılanını keşfettim. Özellikle biz bayanların genellikle fazlalık kısmımız karın, basen, bacak kısmındadır. Şimdi orayı nasıl hiç ekstra zaman harcamadan hayatımıza sokabiliriz? Nasıl orayı sıkıştırabiliriz, kullanabiliriz? Mesela mutfakta yemek yapıyorsunuz. Böyle mutfak tezgahında elinizle bir şey doğruyorsunuz. Eller serbest. Ya da ütü masasında ütü yapıyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Her seferinde uyguluyorum. Boşa geçmesin canlar. Bir taraftan da bedenimizi fitleştirelim. Öfke ve duygu kontrolü sağlayalım. Stresimizi bırakalım. Şimdi bunu yapmak sizde gösteremiyorum. Kollar serbest, ellerim serbest. Bir taraftan bir şey yapıyorum ya da arkadaşımla mesajlaşıyorum. Telefon elimde bir şey yapıyorum. Şimdi çok derin bir nefes alacağız. Oturuyor olabilirsiniz, ayakta olabilirsiniz. Çok derin bir nefes alıyoruz ve şu an alt tarafımı kastım. Bütün popom, bacaklarım, karnım iyice kasılmış vaziyette. Ama ellerim serbest, üst tarafım serbest. Üst tarafımda başka şeyler yapıyorum. Kasın, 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 iyice kasın ve üfleyerek bırakın.
Bakın bu bütün alt bölgeyi toparladığı için ileri yaşlarda idrar kaçırmaları, sarkmaları da çok güzel önlüyor. <clears throat> Lütfen hayatınızın bir parçası yapın. Ne kaybedersiniz mutfakta ütü yaparken ya da toplu taşımada ben bunu çok yapıyorum. İşte İstanbul'da mesela metrobüste giderken, metrobüste, metroda bir elimde çantam, bir elimde tutunuyorum. Nasılsa duracağım öyle bomboş. Ne gerek var? Hiç kimse de fark etmiyor. Derin bir nefes alıyoruz ve alt tarafımızı kasıyoruz. İyice kasın, kasın, kasın ve bırakın. Arzu ederseniz canlar siz kendiniz de araştırın. Psikiyatride bu hareketin adına katarsis diyorlar. Katarsis de gerçekten duyguları önce coşturup bırakıp iyice köpürtüp daha sonra bırakmak anlamına geliyor. Ve siz hiç davranışsal olarak kendinizi baskılamadan, bunun için mücadeleye girmeden öfke ve duygu kontrolü sağlamış oluyorsunuz. Çocuklarınıza yaptırın mesela. Ergenler için çok güzel bir harekettir bu. Hormonları tavanda, öfke ve duygu kontrolü sağlayamıyorlar, kendilerini kontrol edemiyorlar. Ama bunu yaptıklarında bu her zaman benim savunduğum gibi irade zoruyla değil, motivasyonla kendilerine gelecektir. Gerçekten çok motive bir şekilde hem bedensel fitness hem de zihinsel ve duygusal fitness ve rahatlık sağlayacak bir harekettir. Gördüğünüz gibi uygulaması çok çok basit canlar. Oturarak yapabilirsiniz, ayakta yapabilirsiniz. Başta belki hani nefesiniz çok iyi değilse, nefes eşiğiniz düşükse hafif baş dönmesi olabilir. O yüzden araç kullanırken ya da dikkatli bir şey yaparken yapmanızı hiç önermem. Ama aralarda gün boyu her aklınıza geldiğinde yapmanızı öneririm. Evet, bacaklar omuz hizasında açık, çok derin bir nefes alıyoruz ve yüz ve boyun dahil olmak üzere, kollar, eller, parmaklar dahil olmak üzere bütün bedeni kasıyoruz. Tüm bedeni iyice kastım, kastım, kastım. Tutabileceğim en son noktaya kadar geliyorum. El ve ayak parmaklarım da çok kasılı ve rahatça nefesimi vererek bırakıyorum. Şimdi bunu günde kaç defa yapalım diye soracak olursanız ben gene bu soruya cevap vermeyeceğim. Çünkü şu sayıda yapmanız lazım dersem o size uymayabilir. Ya da farklı beden yapılarına sahipsinizdir. Farklı ihtiyaçlarınız vardır. O yüzden ne zaman ne kadar isterseniz sizden tek ricam şu: kendinizi zorlamadan. O tamam işte kilo vermem gerek, ben iyice bir an evvel fitleşeyim, bütün gün böyle kendimi kasayım diye dolaşmayın. Hatta verdiğim bir eğitimde <laughs> genç bir hanım söylemişti. O ben artık bütün gün böyle dolaşırım diye, onu sakın yapmayın. Ara ara zaten yaptıkça bu hareketi o kadar çok seveceksiniz ki saatlerce oturmalardan sonra, dikkatini bir şeye verip enerjin düştükten sonra yaptığında ne kadar seni canlandırdığını, ne kadar rahatlattığını, bedenini ne kadar zindeleştirdiğini göreceksin. Gördüğünüz gibi çok sihirli bir hareket, bir o kadar da basit. Haydi son bir tekrar yapalım. Dediğim gibi canlar, hiçbir zorlama yok.
Fazlaya da kaçmak yok. Birden fit olayım diye bütün günde böyle dolaşmak yok. Ama hayatınızın, günlük hayatınızın bir parçası yapın lütfen. Toplu taşımada yapın, ofiste otururken yapın, ütü yaparken yapın, mutfakta çalışırken yapın. <clears throat> Sağlığınız için, bütünsel sağlığınız için çok çok faydalı, mucizevi bir harekettir. Herkes spor yapamayabilir, herkes egzersiz yapamayabilir ama herkes bunları yapabilir. Bu kadarcık zamanınız vardır. Ayrıca ekstra bir zaman harcamanıza gerek yoktur. Haydi canlar, son bir kez tekrarlayalım. Kocaman derin bir nefes ve bütün vücudumu kasıyorum. Karnım içeride, kollarım, omuzlarım, yüzüm, boynum, her yerimi kastım ve bıraktım. Evet, dediğim gibi canlar, bir de sadece alt kısmınızı kasarak derin nefes alıp kalçaları, bacakları, karnı içeri çekip bu hareketi yaparak başka işler yapmaya da devam edebilirsiniz. Hep fit kalın, hep çok iyi kalın, hep mutlu kalın, sevgimle kalın.